Selamlar arkadaşlar, hepinizle beraber bugün sizle çok Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir tane şey yapacaktım arkadaşlar. Kardeşime söz vermiştim. Şöyle kapı açık kalacak mı? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sizler de bunu yapın, etrafını Etrafını çitle kapatın. Bu tacı merdivenine bakalım. Arkadaşlar şöyle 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 sonra şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi bize bir blok lazım olacak. Blok alalım. Şöyle içini doldurar. Arkadaşlar çok saçma yapıyorsunuz demeyin bak. Bu böyle yapılıyor. Sonradan muhteşem olacak. Şimdi bu blokları çatı koymak için bu blokları koyacağız. Arkadaşlar tabii ki de böyle değil bizim yapacağımız. Yapacağımız daha iyi. Arkadaşlar şunu da şöyle koyalım. Arkadaşlar bu yaptığımız çok iyi bir şey. Yani siz de yapmak istiyorsanız yorumlar kısmında bulursunuz ve yaparsınız arkadaşlar. Şimdi o blokları kıracağız. Adana merkez patlayan merkez merkez. Arkadaşlar Adana merkez patlayan merkez diye bir şarkı bilenleriniz varsa yorumlara atın arkadaşlar. Çok iyi bir şarkı. Adana merkez patlayan merkez merkez. Adana merkez patlayan merkez. Arkadaşlar şimdi böyle çatısını yaptık işte. Arkadaşlar şimdi bir akşam oldu. Burada atımız karabaş var. Burası benim tavuk yerim. Burası benim inek yerim. Arkadaşlar benim köyümde var. Şimdi onu diğer bölümde göstereceğim arkadaşlar. Artık dedim ki sıkı, bu da benim köpeğim Pamuk. Sadece bunu koymayacağım. Bunu ben evde besleyeceğim. Ben bunu o kulübeye koymayacağım. Arkadaşlar ben bunu bu kulübeye koymayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi köpeklerimi toplayacağım. Arkadaşlar burası benim tarlam. Burası benim de tavuğum da işte çiftliğimdi. Burası benim lama çiftliğim. Bir de köpeğimiz. Bir köpeğimiz. Sonra bu da damlaççı köpeği. İtfaiye köpeğidir. Arkadaşlar bu da sonra çoban köpeği Rottweiler. Bunu çoban köpeği yaptım. Sen zombi mi öldürdün lan? Gelin siz şimdi benimle size yeni kulübenizi götüreceğim. Adana merkez patlayan merkez herkes. Işınlanın lan şuralara. Gelin ben içeri. Gir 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 gir. Aferin. Herkes bir sıraya, herkes bir sıraya. Gerizekalılar böyle girin demedik mi? İç içe niye girdiniz? Ben size çok bir şey... Ha, dur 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 dur. Gelsene zombi. Köpek. Oğlum seni içeri koyalım. Şu Rottweiler'ın ismini Paşa koydum. Bunun ismini Max. Diğerinki de e, dam işte diğerinin ismi, bunun ismi de şey. O beyaz pamuk ismi pamuktur. Hani böyle beyaz pamuk var ya. İşte arkadaşlar o pamuktur. Max. Ay Max diyorum ya. Paşa. Bunun ismi de Boncuk. Boncuk. Lan sanki kedi oldu. Allah aşkına. Arkadaşlar bu moddur arkadaşlar. Bu köpek modu. Arkadaşlar babamın telefonunda da böyle bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın mesela yaptığım video geri yapıp böyle yapabilirsiniz. Mesela mesela arkadaşlar böyle tabelada ismini koyacağım arkadaşlar. Meşalelendireceğim. Şimdi akşamlar burası karanlık, canavarlar gelmesin ya. Şuraya bir tane koyayım. Şuraya da şuraların üstüne de koyayım. Etrafına koyayım da şu ışık gelsin biraz. Işıklarımız geldi arkadaşlar. Arkadaşlar neden unuttum ben bunu? Papağansız ev olmaz. Papağansız ev mi olur ya? Arkadaşlar bunları bütün tohumlarla besleyebilirsiniz papağanı. Sonra evcilleşiyor, sizin boynunuza biniyor. Mesela mavisi kötü. Benim seçimim kırmızıdır. Beyaz da istemem ben. Hah. Kırmızı isterim ben. Kırmızı sen dur bakayım.
Kırmızı. Kıpkırmızı. Allah belanı versin. Kırmızıya vurdum. Kırmızı bekle lan şurada. Arkadaşlar çağırdım gitti ya. Boynunuzu aldık arkadaşlar. Bakın buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yaptınız mı? Yükseğe çıktınız da iniyor boynunuzdan. Şimdi arkadaşlar bunu çatıya koyacağım. Oğlum çatıya ışınlar. Gel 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 gel. Oğlum gelsene lan buraya. Arkadaşlar T N T sesi çıkıyor. Creeper patlayacak da. Kazmamız nerede lan bizim? Hayaksi kazmada gitti. Arkadaşlar zaten ben elmas şeyleri çok severim. Sen burada duracaksın. Allah aşkına şu kazma sesleri nereden geliyor? Zombiler. Şş, siz de koşun gidin lan. Sizi öldürmek mi lazım? İlla ki sizi öldürmek mi lazım? Mustafa buraya papağanlar bastılar. Kim koydu ki buraya papağanlar? Çıkın gidin lan evinize. Sizin mi eviniz? Tek vurdum ölü zaten. Oğlum bakın ineklerime zarar verecek. Burada papağanlar nerede? Geldiler ha buralara. Ben durdurdum hepsini. Bak şurada papağan var. Öldüreyim mi? Şimdi öldüreyim. Bak konmuş. Şaka yaptım ben bunu bizim ki bak artık duruyorum. Bu evcilleştirin, bu bizimdir. Köpekçikler ne yapıyorsunuz? Ne haberler? Kardeşler. Arkadaşlar size köyümü göstereceğim. Şimdi köye gitmek istiyor biraz. Köyümüze gidelim. İkinci harita mı? Kaçıncı harita? Dördüncü haritayı alalım. Adana merkez patlayan merkez. A, a, merkez. Arkadaşlar köyümüz biraz uzak. Temizledim orayı zombilerden falan, golemler koydum arkadaşlar. İnşallah yine geçmez oradan. Adana merkez patlayan merkez. Merkez. Evet arkadaşlar. Şimdi size köyümü göstereceğim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar köyümüze gidiyoruz. Köyümüze girmek biraz zor. Köy, köy. Size köyü göstereceğim, biraz uzak. O yanlış yerden gidiyoruz. Tabi uzak olur lan. Şu ileridedir. Çok yaklaştık. Çok yaklaştık. Çok yaklaştık, yaklaştık. Arkadaşlar şöyle biraz Minecraft sesini aç. Şöyle biraz hızlı gidelim de. Ya, yavaş gitme, hızlı git kardeşim. Seninle mi uğraşacağız? Ya arkadaşlar bir sağdan bir soldan gidiyoruz. En iyisi haritadan gidelim. Aa geldi. Evet arkadaşlar köyümüze bakalım. Biraz buralar böyle şey olmuştu. Buraları düzeltip bak ya. Mustafa kardeşim yeni bu golem yapmamış. Ben bunu kaç defa dedim golem yap. Bıraktı gitmiş. Şöyle. Bal kabağı şey yapacağım. Bal kabağı kılıcı. O sana. Herhalde şöyle koyayım. Ol. Oğlum oğlum ah lanet seni. Lanet şey seni. Al arkadaşlar. Bu bölümümüz bu kadardı arkadaşlar. Diğer bölümde videomuza abone olup like tutmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.